Merhabalar. 45. gündeyiz sanırım. Yine devrim kasasıyla <laughs> devam etmeyi düşünüyorum. Bu sefer şansımız biraz daha... Ya şu kasaları sallamak güzeldi eskiden. Şimdi ekleyecekler mi bilmiyorum ama sanırım eklemezler herhalde. Bir de şurası buglanmış. Neyse. Şu ikisini istemiyoruz. Dünkü gibi. İstemediğimizden de istediklerimizden bahsedelim. Bunlar hala pahalı sanırım. Daha fiyatları düşmedi ama eldiven alırsak daha iyi olur tabii ki de. Eldiven isteyerek. Ah. Bir tane daha. Oy. Çok iyi durumda değil. Şuradan anlaşılıyor. Oo, kötü. Çok da kötü değilmiş. Ne oluyor? Kötü bir field testi sanırım. Aynen. Bir tane daha oldu. Benimki bu da field testmiş. Bunun şey geç. 27. Bu daha iyi. <laughs> Neyse. Bir tane daha mor aldık. Güzel. Gelişme var. Yarın görüşmek üzere.